İndüksiyon akımının arkadaşlar yönünü bulmayla ve bunun yorumlarıyla devam edeceğiz. Şimdi e, halka üzerinde çalışacağız burada. Yani elimizde bir tane halkamız var. Bunda bir indüksiyon akımı oluşur mu, oluşmaz mı buna bakacağız. Tabii biz burada bakın öncelikle şöyle söyleyeyim. Bunlar V hızıyla hareket ediyorlar. Hareket yönleri var mıknatıslarımız. Bu V sıfır hızında, yani halkaları hareket ettirmediğimizi düşünelim. Halkalar hareketsiz ama mıknatıslar hareketli. Şimdi mıknatısın hareket etmesiyle, yani burada aşağı doğru geliyor, burada yukarı doğru geliyor. Halkanın üzerindeki manyetik alan değişiyor mu? Değişiyor. O zaman bunların hepsinde bir manyetik alanda değişim olur. Yani indüksiyon akımı hepsinde oluşur. Mesela ne zaman oluşmaz desek, atıyorum bu şunun için şöyle diyelim. Bu V hızıyla hareket ederken diyelim ki bu da aynı yönde, halkada aynı yönde V hızıyla hareket ederse o zaman bir manyetik üzerindeki halkanın üzerindeki manyetik alanda bir değişim olmaz. Dolayısıyla da ne olmaz? Ee, akı değişimi olmaz. Bunun sonucu olarak da indüksiyon akımı oluşmaz deriz. Tersi olarak mesela düşünürsek, yani halkayı mesela diyelim ki bu tarafa doğru V hızıyla hareket ettirdiğimi düşün. O zaman indüksiyon akımı oluşur. Birbirine doğru geldikleri için değişim daha birden olacağı için indüksiyon akımının değeri daha da büyük olur deriz. Şimdi bizim burada tabii ki inceleyeceğimiz şey ne? İndüksiyon akımının yönü üzerinde biz duracağız daha çok. Onun için de bu halkaların hareketsiz, mıknatısların hareketli olduğunu düşünüyoruz. Şimdi bunun için de şöyle anlatmak istiyorum ben bunu. Böyle şu arkadaşlar sayfa düzlemindeki halkamız. Bu da bizim için mıknatıs. Bakın mıknatısın şu düz ucunun N kutbu, burasında S kutbu olduğunu bir aklımızda tutalım. Şimdi mıknatıs halkaya bakın nasıl geliyor. Şurada N kutbu, halka da böyleyken o zaman birinci şekil için konuşuyorum. Bakın şudur aslında buradaki şekil. Yani teliniz sayfa düzlemindedir. Mıknatısınız nedir? Z düzleminde. Yani sayfa düzleminden içeriye doğru N'den çıkıp S'ye gelecek şekildeydi ya. N'den çıkan şeklinde düşün. O zaman N'den çıkan şeklinde ne var? Bunun üzerinde bir manyetik alan etkisi var. Yani N'den çıkan şeklinde olduğuna göre sayfa düzleminden nereye doğru bu? İçeri doğru aslında. O zaman bu şu ilk şekildeki manyetik alanımız bizim mıknatısın oluşturduğu manyetik alan sayfa düzleminden içeriye doğru buradaki çarpı şeklinde bir manyetik alanı var. Şimdi çarpı şeklinde manyetik alan varsa V hızıyla halkaya yaklaştırıyorsak o zaman manyetik alan artıyor. Arttığına göre bunu azaltacak şekliyle B üssünü düşünüyorsun. Yani azaltmak istiyorsun. Ters yönlüsü nokta.
O zaman şimdi halkanın üzerinde nokta şeklinde bir manyetik alanım var. O zaman biz bunu nasıl yapıyorduk? Halka böyle sayfa düzleminden dışarıya doğru. Bakın şu B üssünden, kırmızıdan bakıyorsun. O zaman ne oluyor? Akım buradan böyle dolanıyor. Baş parmak manyetik alanın yönünü gösteriyordu. Dört parmak akımın yönünü gösteriyordu telde hatırlarsanız. O zaman telin üzerinden şöyle dolanma gerçekleşiyor. Dolayısıyla akımın yönünü de buradan ben ne yapıyorum? Birinci şekil için böyle işaretlemiş oluyorum. Yani bu yönde bir akım oluşur diyoruz. Diğer şekillerde de bakın akımın yönünü bulalım. Şimdi ikinci şekil için de arkadaşlar baktığımız zaman o zaman manyetik alan ne tarafa doğru? Gene N'den çıkan şekliyle olduğu için yani sayfa düzleminden içeriye doğru. Yani nasıl? B, burada da B çarpı şeklinde bir manyetik alanımız var. Gene aynı şekilde burası için bakın kutupların yönü ters çevrilmişse o zaman burada da B nokta şeklinde bir manyetik alanımız var. Mıknatısların oluşturduğu bu manyetik alan. Şimdi ee, halkaya yaklaşıp uzaklaşmasına göre B üssünü belirliyorum. Burada bakın ne oluyor? Halkadan uzaklaşıyor. Manyetik alan ne yapıyor? Halka üzerindeki manyetik alan azalıyor. Azalıyorsa bunu telafi ediyorsun. Yani B'yi burada ne yapıyorum? Azaldığı için kendi yönünde çarpı diye düşünüyorum. Burada bakın üzerindeki halkanın üzerindeki manyetik alan yaklaştığı için artıyor. Artıyorsa burada da B üssünü ne yapıyorum? Arttığı için kendi yönüyle ters olarak düşünüyorum ve yönünü bulmaya çalışıyorum. B üssüden yararlanarak şimdi yön buluyoruz. Bakın halkamı tekrar aldım. B üssü için bizim dediğimiz şey ne? Şu B üssü. B üssü dediğimiz şey ne? Sayfa düzleminden dışarı doğru. Baş parmak sayfa düzleminden, pardon içeri doğru. Sayfa düzleminden içeri. Yani böyle olacak. O zaman buradan bu şekliyle bir akım dolaşıyor. Bakın böyle akım dolaşıyorsa tırnaklarımın yönü böyle gelmiş oldu. Böyle oldu ve böyle oldu diyerek akımın yönünü işaretliyorum. Diğerine bakıyorum. B üssü gene çarpı şeklinde. Yani sayfa düzleminden içeri. O zaman içeri ise tırnaklarım bakın nasıl dolanıyor? Bu tarafa doğru dolaşıyor. O zaman bu tarafa doğru dolaşıyorsa bu şekliyle de indüksiyon akımının yönünü işaretliyorsun. Yani kendini oluşturan sebebe karşı koyacak yönde diye ifade ettiğimiz şey bizim için nedir? Eğer yaklaşıyorsa ters yönde B üssünü alıyorum. Eğer uzaklaşıyorsa aynı. Bakın yaklaştığı için ters yönde alarak B üssünden yararlanarak da akımın yönünü buradan bulmuş oluyoruz.
Şimdi örnek sorumuzda arkadaşlar devam edelim. Şimdi e, nasıl bir soru sormuşlar? Şekildeki e, halk, şekildeki halkadaki manyetik akı zaman grafiği şekildeki gibi demişler. Yani manyetik alanınızın içinde böyle bir halka var. Bu halkaya ait olarak da manyetik akının zamana bağlı değişim grafiğini vermişler. iki ohmluk dirençten geçen akım kaç amperdir ve yönü nedir diyor. Şimdi İndüksiyon E M K'sının oluşması akı değişimine bağlıydı. O zaman E M K değerini önce bir bulalım. Sonra onu e, akımla ilişkisini direnç yardımıyla kuralım. Neydi? Eksi delta fi bölü delta t'dir diye söylüyorduk. E M K değerini hesaplıyorum. Eksilik Lenz kuralından geliyordu. İşlemin içine alıyorum onu. Ve e, delta fi. Delta fi'yi açarken nasıl açıyorsun? Sondan fi iki eksi fi bir diyerek açıyoruz. Açıyorum. Bakın ikiden on dörde çıkmış. O zaman son fi iki dediğimiz şey on dört eksi iki bölü zaman nedir? bir. Bu işlemi toparladığınız zaman şurası şöyle eksiliği alalım. Eksi. Şurası kaç geliyor? on iki geliyor. O zaman on iki eksi on iki bölü birden on iki voltluk bir E M K değeriniz var. Eksi işareti Lenz kuralından geliyor. Onun için hani ona çok takılmaya gerek yok. Ve şu anda akımı bulacağım. Akım içinde ne diyorduk? V eşittir I çarpı R'dir diyorduk. V dediğimiz şey potansiyel farkımız, yani E M K'mız. Yerine on ikiyi koyuyorum. I dediğim akımı arıyorum. Direnç dediğimiz şey zaten kaçmış? ikiymiş. O zaman I değeriniz buradan on ikiyi ikiye böldük. altı amper olarak akımın değeri çıkıyor. Şimdi peki akımın değeri iki amperse e, yönü nasıldır? Buna bir bakalım şimdi. Bakın burada arkadaşlar manyetik akı ne yapıyor? Artıyor. Manyetik akı artıyorsa e, o zaman manyetik alan da e, manyetik akı artıyorsa bunu azaltacak yönde bir manyetik alanı düşünüyorum. O zaman bizim için manyetik alan çarpıysa bunu azaltmak istiyorsun. Yani B üssünü o zaman ben ne diye düşünüyorum? B üssünü nokta diye düşünüyorum. Neden? Çünkü artış var akıda. Akıda artış varsa bunu azaltmak istiyorsun nokta şeklinde. O zaman baş parmağımız manyetik alanı gösterecek şekilde böyle tuttuğunuz zaman ne oluyor? Şu şekliyle buradan bir akım dolaşmış oluyor. Yani yönü içinde o zaman ne diyorsun? İki yönünde diyorsun. Yönünde yazıyorum. İki yönüdür diyerek cevaba ulaşıyorsun. Şimdi ikinci sorumuz gene halkalarla ilgili. Yalnız bir Ee, yorum sorusu. Bakın burada çok önemli bir püf nokta var. Ö S Y M eski yıllarda da sordu. Onu vurgulamak için bunu örnek soru olarak aldık. Şekildeki X teli üzerindeki akım düzgün bir şekilde azalıyor demiş. Akımınız, şu akım düzgün bir şekilde azalıyor diyor. Şimdi bu akımın bu tel üzerindeki ne var? Bir manyetik alanı var. Önce onun yönünü bir bulalım. Ne yapıyorduk? E, telde baş parmak akımın yönünü gösteriyorsa çarpı. O zaman bunun üzerinde bizim için B dediğimiz manyetik alan çarpı şeklinde bir manyetik alan oluşmuş oluyor. Şimdi akımla manyetik alan biliyorsunuz doğru orantılıydı. Onu da nereden görüyorsun? iki K I bölü D diyoruz. Yani I ile B birbirleriyle doğru orantılı gelmiş oluyor. B ile de akı birbirleriyle doğru orantılıydı hatırlarsanız değil mi? B çarpı A idi. O zaman akı ile de B doğru orantı. Yani hep birebir doğru orantı mantığından gelmiş oluyor. Şimdi akımımızın değerini düzgün olarak ne yapıyoruz? Azaltıyoruz. Şimdi burada I demiş ama mesela ben o akımı arkadaşlar dört i dediğimi düşünsem mesela. dört i'yi azalttın, kaç? iki i oldu. iki i'nin de yarısını aldığımız zaman burada ne oldu? Ee, sıfır oldu. Şimdi böyle düşündüğün zaman ya da şöyle diyeyim mi daha net olsun, bir dakika sıfır olmasın. Şöyle toparlıyorum. Ee, mesela altı i'lik akım dört i'ye düştü. İkişer ikişer düşür, iki i oldu. Şimdi bakın şuradaki arkadaşlar akımın değişimi, akımın değişimi, manyetik alanın değişimi, manyetik alanın değişimi, akının değişimi. Yani birebir doğru orantılı. O zaman buradaki değişim delta I dediğimiz değişim ne oluyor? iki i kadar geliyor. Buradaki delta I de ne yapıyor? Gene iki i kadar geliyor. Bakın değişim ne oluyor? Sabit bir şekilde geliyor. O zaman akı değişimi de ne oluyor? Sabit geliyor. Dolayısıyla bu sabitlikten dolayı ne olur? R direnci üzerinde sabit bir akım oluşur. Yani oluşan indüksiyon akımının değeri sabittir. Neden? Şuradaki değişimin sabit olmasından dolayıdır bu. Ee, yani buradaki oluşan akım diyerek kastettiği akım ne oluyor? İndüksiyon akımı olmuş oluyor. Ee, şurasını tekrar yineleyeyim. Çünkü kavramlar arkadaşlar birbirlerine hep doğru orantılı bir biçimde bağlantılı. Akımın değişmesi manyetik alanı değiştiriyor. Manyetik alanın değişmesi akıyı değiştiriyor. Akının değişmesi de ne oluyor? Akı değişimi dediğimiz delta phi bölü delta t dediğimiz şey de E M K'yı oluşturuyor. Bakın şuradaki delta phi dediğimiz değer bizim için ne oluyor? Hep aynı oranda değişmiş oluyor. Onun için de akım burada ne oluyor? Sabit bir değer alıyor. Yani şunu doğru olarak aldım. İkinci önermeye geldik. E, R direnci üzerinden geçen bakın akımın yönünü sormuş. Hemen bakalım. Ne diyordu? Azalıyor diyor. Bakın azalıyorsa o zaman manyetik alan da azalıyor. Manyetik alan azalıyorsa ben B üssünü nasıl düşünmem gerekiyor? Bu azalmayı telafi etmek için aynı yönde düşünüyorum. Yani çarpıdır diyorum. O zaman hemen elimi tutuyorum. Baş parmak e, Manyetik alanın yönünü gösteriyor. Kırmızıya bakıyorum, çarpı ve parmaklarım bu şekliyle dolanmış. O şekliyle dolanması yani şu yönü bize veriyor. Buradan da şöyle devam ettirdiğiniz zaman iki yönünde olmuş oluyor. R direnci üzerinden iki yönünde akım oluşur demiş. Yani bu doğru oluyor. O zaman bir onun tam tersi olduğu için bu da yanlış olmuş oluyor. Yani cevabımız da o zaman bir ve iki şeklinde gelmiş oluyor. Bu soruda özellikle arkadaşlar birinci önermeye dikkatinizi çekerim. Düzgün bir şekilde azaldığı için akım, akım da ne oluyor? İndüksiyon akımı da sabit bir değerde olmuş oluyor. Vurgulamak istediğimiz nokta budur bu soruda. Şimdi arkadaşlar halka üzerinde oluşan indüksiyon akımı ile ilgili olarak e, örnek sorularla devam ediyoruz. Şimdi bakın ne demiş? İki tane e, aynı düzlemde bulunan e, tel var ve bir halkamız var. Hepsi aynı düzlemdedir diyor. Biz bunu yatay düzlemde düşünebiliriz. E, Y halkasından ok yönünde indüksiyon akımının geçmesi için tellerden hangisi sağa doğru hareket ettirilmelidir demiş. Şimdi tabii bu o, halka üzerinde iki telden gelen manyetik alanın etkisi var. Ee, ama biz hangisindeki değişim varsa onun üzerinden gidersek soruyu zaten yakalamış oluruz. Şimdi X telinin sağa doğru hareket ettirildiğini düşünerek e, bakıyorum. Şimdi önce X telinin G halkası üzerindeki manyetik alanına bakıyorum. Baş parmak akımın yönünü gösteriyorsa bakın dört parmak çarpı şeklinde. Yani X telinin Y halkası üzerinde bir çarpı şeklinde şöyle bir manyetik alanı var. X telini sağa doğru çektiğiniz zaman ne oluyor? Tele yaklaştın. Yaklaştığın için e, manyetik alan arttı. Manyetik alanın arttıysa bunu azaltacak şekliyle, yani B üssünü nokta şeklinde düşünüyorsun ve akımın yönüne bakıyorsun. O zaman halkada ne yapıyorduk? Baş parmak akımın yönünü gösterecek şekliyle sayfa düzleminden dışarı doğru ve dört parmak bakın şu anda okların yönünü gö- okun yönünü gösterdi. O zaman bu şekliyle ne oldu? Okun yönünde bir akım oluşmuş oldu. Yani e, bu birinci e, X halkasını sağa doğru yaklaştırmak bir çözüm oldu bizim için. Şimdi devam ettik. E, mesela Y'yi sağa doğru çektiğimiz zaman, bakın Y'yi de sağa doğru çektiğimiz zaman o zaman ne oluyor? Gene X telinin üzerinden baktığımızda e, çarpı şeklinde orada gene bir, bir ne var? Manyetik alan var. Manyetik alanınız çarpı şeklinde. Ama uzaklaştığı için o zaman ne oluyor? Bizim B üssü dediğimizde çarpı şeklinde gelmiş oluyor. O zaman şöyle baktığınız zaman bakın çarpı şeklinde olacak ve böyle dolandı parmaklarım. O zaman ne oldu? Akım ters yönde oluşmuş oldu. Yani bu bizim istediğimiz bir şey olmadı. Y'yi sağa doğru çekmiş olmak bizim için bir çözüm olmadı diyorum.
Aynı şekliyle neye bakalım? Z'yi. Z'yi sağa doğru çektiğimiz zaman. Şimdi Z'nin bir kere Y halkası üzerindeki manyetik alanına baktığınız zaman sayfa düzleminden bakın nedir? Baş parmak akımın yönünü gösterdi. Dışarı doğru nokta şeklinde bir manyetik alan var. Yani nokta şeklinde bir manyetik alanımız var. Kimi Z için oluşan manyetik alan. E, Z'yi sağa doğru çektiğimiz zaman bakın ne yaptık? Halkadan uzaklaştık. Uzaklaştıysak manyetik alan azaldı. Azaldıysak bunu telafi etmek için tekrar nokta şeklinde bir B üssüm var. O zaman nokta şeklinde oluşabilmesi için bakın baş parmak e, manyetik alanın yönünü gösteriyor yukarı doğru. Dört parmağım ok yönünde gelmiş oldu. Yani bu tarafa doğru ne oldu? Bir akım oluşmuş oldu. O zaman bizim istediğimiz ok yönündeki akımın yönü X ve Z halkaları için geçerli olmuş oldu diyorsunuz. Yani şöyle gelmiş oluyor. O zaman doğru cevap da ne oldu? X ve Z halkaları şeklinde gelmiş oldu diyoruz. Şimdi gene benzer şekliyle bakın gene bir örneğimiz var. Bu örnekte de şimdi nedir? Şekildeki Y telinden şunu kastediyor. Geçen akımın zamana bağlı grafiği verilmiştir. Bakın akım burada değişken. Akımın değişmesiyle tel üstündeki manyetik alan ne yapıyor? Değişiklik gösteriyor. Buna göre X telinden geçen akımla ilgili yargıların hangileri doğrudur demiş. Şimdi birinci önerme bir aralıkta, birinci aralıkta bir yönünde akım geçer demiş. Şimdi bakın inceleyelim. Birinci aralık için şey inceliyorum. Birinci aralıkta akımınız ne yapıyor? Azalıyor. O zaman akım azalmışsa bu nedir? Manyetik alanda azaldı demek. Manyetik alan e, azalıyorsa şimdi bu telin halka üzerindeki manyetik alanı ne tarafa doğru? Nokta şeklinde. Yani manyetik alanınız nokta şeklinde ve azalma eğiliminde ise hemen B üssü bunu telafi etmesi lazım. B üssünüzde nokta şeklinde olması gerekir diyorsun. O zaman B üssü nokta şeklinde olacak şekilde halkanın üzerindeki nokta şeklinde olacak şekilde elinizi tuttuğunuz zaman bakın baş parmak akımın yönünü gösteriyor. Dört parmak manyetik alanın yönünü gösteriyor. O zaman ne oldu? Ee, pardon baş parmak baş parmak e, toparlıyorum çocuklar. E, baş parmak manyetik alanın yönünü gösteriyor nokta şeklinde. Dört parmak akımın yönünü gösteriyor. O zaman dört parmak akımın yönünü böyle gösteriyorsa şöyle dolaştığınız zaman o zaman bir yönünde akım oluşmuş oldu. O zaman bir yönünde akım oldu. Birinci önerme bunu söylemiş. Bakın birinci önerme doğru söylemiş o zaman. İkinci durumu şimdi yorumluyorum. İkinci durumda ne var? Akımda bir değişiklik yok. E, akım değişmiyor. Uzaklık da değişmiyorsa tel üzerindeki manyetik alan değişmiyor. O zaman manyetik alanda bir değişiklik yoksa burada ne yok? Akı değişimi yok. Akı değişimi yoksa da ne yok? Ee, indüksiyon E M K'sı yok.
İndüksiyon E M K'sı sıfır. Dolayısıyla indüksiyon akımı da I indüksiyon akımı da sıfır gelmiş oluyor. Yani burada bir akım oluşmuyor. E M K oluşmuyor. Onun için yönü de olmuyor. İki, ikinci önerme böyle geldi. Üçüncüsünü inceliyorum şimdi. Üçte ne demiş? Üçüncü aralıkta akım oluşmaz demiş. Bakın üçüncü aralıkta akım oluşur. Neden? Akımınız artmış. Hatta hangi yönde oluşur ona bakalım. Akım arttığına göre arkadaşlar şöyle akım, akım arttı diyelim. I arttı. İ'nin artması manyetik alanın artması demek. Manyetik alan ne tarafa doğruydu? Nokta şeklindeydi. O zaman artış gösterdiğine göre B üssü bizim için ne olacak? Çarpı şeklinde olacak. Hemen parmağımı tutuyorum. Baş parmağım manyetik alanını gösteriyor. Sayfa düzleminden içeri doğru. Bakın akım nasıl dolaştı bu sefer? Şu dört parmağıma bakıyorsun, böyle oldu. Yani bu sefer buradan dolaştı. Yani iki yönünde olmuş oldu. O zaman iki yönünde indüksiyon akımı oluşmuş oldu. Akım oluşmaz demiş. Yani yanlış söylemiş. O zaman cevabımız da buradan ne geliyor? Yalnız bir geliyor diyerek halka şeklinde bu şekliyle yorumluyoruz. Şimdi burada şöyle bir arkadaşlar özet geçmek isterim. Bakın e, indüksiyon akımının oluşması manyetik alanın değişiminden, yani akının değişmesiyle ilgili. Burada akının değişmesini uzaklığı değiştirerek sağlıyorsunuz. Burada da e, akının değişimini tel üzerinden geçen I akımını değiştirerek sağlıyorsunuz. Çünkü neydi hatırlarsanız B dediğimiz telin manyetik alanı için iki K I bölü D idi. Ben ne yapıyorum? Şununla oynuyorum bu soru için. O zaman bunu arttırıyorsam manyetik alanı arttırıyorum. Manyetik alanı arttırıyorsam akıyı arttırıyorum şeklinde buradan yorumluyoruz. Yani akının değişmesi neye bağlı olabiliyordu? Bunlara bağlı oluyordu, değil mi? Ee, bu ilk sorumuzda uzaklığa bağlı olarak, yani şu uzaklık değiştiği için B değişti, B değiştiği için akı değişti. İkinci e, sorumuzda da akım değiştiği için B değişti, B değiştiği için akı değişti ve bunun sonucunda da indüksiyon akımı oluşmuş oldu diyoruz.